Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta bir seviye savunma serisinin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi belediye binası on iki sonunda yaptım. Bayağı iki hafta, bir iki haftadır video atamıyorum. O yüzden kaynak kasamıyorum. Bir hesap zaten kasmıyorum. Hani her neyse bu şekilde oldu. Belediye binası daha yeni yükseldi. Ve böyle yeni sezon bu arada geldi hayretten. Atölyemiz açılmış burada. İnşaat bu ne? Bunu sadece geç. Savunmalarımız geldi. Bir iki tane. Tuzaklar muzaklar geldi. Ayrıca de belediye binasının seviyesi var bildiğiniz gibi. Belediye on ikiden sonra bir, iki, üç, dört, beş, yani beş seviyesi var. Onları ama şimdi bunu yükseltirsek onlar, bu, bu mesela bunun da soğuması var ama mecburen bunu yükseltmem gerekiyor. Bunu yükseltmezsem belediye binası on üçe geçemeyeceğim için bunu yükselteceğim yani mecburen belediye binasını. Gördüğünüz gibi altı milyon üç yüz bin altın, beş milyon iksir, işte otuz dokuz bin karakter. Karakter zaten ihtiyacım yok şu anlık. Gelelim. Ee, ne yapalım? Ee, şurada savunmalarımız var. Bu savunmalarımızdan mesela bir milyon yedi yüz bine bir tane cehennem kulesi dikelim. Onu nereye dikelim? Şuraya dikelim. Ee, dört milyon altı yüz bin kalmış. Tane savunması var. İş gizli Tesla var. Tuzakları dikelim. Ayrıca tuzaklar, tuzakları şu ev tuzakları dikelim. Nerede olabilir? Bir tane dev bomba var. Bir tane hava bomb hava bombası diyecektim. Normal bomba var galiba. Tam olarak görmedim. Şimdi bir tane izli Tesla var. Benim iki tane inşaatçım var. Ben şöyle düşündüm. Atölye yükselt. Hani atölye dikeceğim. Gizli Tesla'da videonun sonuna doğru bakacağız. Şunu nereye dikeceğim yer yok. dört gün altı saat. Cehennem Kulesi iki gün on bir saate bitiyor. Ee, birkaç tane savaş yapalım isterseniz. Öf be, köye bak. <laughs> Aha, ölü köy işte. Bu ölü köyler bizim için çok önemli şu an. Şöyle okçularımızı atalım. Şöyle atalım. Belediye binasını alamam ki. Belediye binasını ıı, olmadı hero'ları atacağız. Yani hero'larla şey yapacağız. Koruyucuyu yere aldım. Eyvah. Koruyucuyu attım yanlışlıkla.
Şuradaki ganimetleri toplayalım. En neyse fazla da uzatmayayım onları. Şöyle bir okları at, okçuları atalım. Üstüne kral barbar, okçu kraliçe özelliklerini bas. Şu belediye binasını alalım. Şu belediye binasını alalım. Yıldız, bir yıldız. Güzel. Orayı da aldık. Şu taraflardaki okçular mokçular toplasa şu ganimetleri. otuz dokuz bin var. yüzde yirmi beş gelir mi? E, yüzde beş, yüzde elli gelir mi? Gelmez sanki ama bilmiyorum. yüzde otuz üç, yüzde otuz beş oldu. otuz sekiz. yüzde elli olmayacak zaten. yüzde kırk oldu. Bu adam da her şeyi mi bir seviyede yoksa? Ana şaka maka. Bu adam da her şey bir seviye. <laughs> Bu adam da aynı lan. Benim aynen aynı. Video mu çekiyorsun lan? <laughs> Bu arada yüzde elliyi tamamladık ya. Şaka maka yüzde elli geldi. Şuradaki depoyu da aldıktan sonra video, e, video savaşı bitirebiliriz. iki yıldız almamız güzel oldu ve bonus geldi. bir milyon iki yüz bin. O da süper oldu bizim için. Şuradan biraz daha okçu mokçu basalım. Bas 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 bas. Büyücü büyük basmadık zaten. Ama bir savaş daha yapalım. Öf be. Rakibe bak. Belediye erken bastığımız için bizden yüksek rakipler geliyor. Biz sadece şöyle diyeyim. Kıyıda köşede at belediye binası olan yerleri yıkabiliyoruz şu an. Bakalım bu seri nasıl olacak? Belediye binası on ikideyiz. on üç var. on dört var. on dört ben ana hesabımda bilene görmedim. Yani öyle bir şey var. on beş var peşinden. Bu ne lan böyle? Nasıl bir şey yapmış böyle? Bütün duvarları dışarı koymuş. Yani gittikçe zorlaşıyor. Şunu alalım ya. Bunu alabiliriz.
Bunlar niye böyle yapıyor ki? Hani bir yükseltmek için bir düzen yapmış ama çıkarken <laughs> düzeltmedi mi? Böyle mi bırakıyor? Böyle bırakıyorsa zaten biraz çok saçmalık. Resmen ganimetimi al diyor. Yanlışlıkla bıraktıysa da <laughs> çok çok şey oldu. Talihsizlik oldu bu, bu kişiye. Ama bilmiyorum yani tahminimce bir, biraz uzun süredir oyuna girmiyor çünkü ligi de yok şu an. Hani ligi de gözükmüyor. Ya da belediye bina, e, ligi o kadar düşük olacak ki ligi gözükmesin ama büyük ihtimalle uzun süredir oyuna da girmiyor sanki. Ama şöyle bakayım, şuradan da anlarız. Yani depolarını biraz birazdır toplamıyor. Yarıya gelmiş. Adı hani yarıya gelmiş. Her neyse şunları bırak. Zaten iksir şey kara iksirimiz maxlanmış. Daha alamıyoruz bir şey. Boş boşuna ganimete gitmesin adamın. Şöyle biraz daha bakalım. Ee, şu dışarıda ama yükseklere koymuş oraya. Köy bulunmuyor. Bunu alabiliriz sanki ya. Aynen alırız yani. Şuraya hero at. Şuraya bir hero daha at. Buraya bir hero daha at. Biraz da okçu mokçu at böyle. Böyle bas. Özel güçlerini bas. Şu klan kalesine, e, belediye binasını almam lazım ya. Okçu kraliçeye hasar vermeyin. Hadi artık kral barbar al şu kuleyi. Vallahi okçu kulesi, okçu kraliçeye hasar vermesin dediğini. Okçu attık. Okçu atmamız da iyi olmadı. Savaş yapamayacağız galiba. Bakalım. altmış üç tane birliğimiz var. Her neyse, e, ne yapalım? dört milyon yedi yüz bin iksirimiz, eksi altınımız var. Şu yan köye de bakayım. Yan köyde de boş ver. Her neyse. Bu son kalan üçüncü işçimle de üç tane işçim olduğu için üçüncü işçimle de gidip belediye binasını iki, sev iki seviyeye yükseltmek için veriyorum. Ve bu da bir gün on iki saat sonra bitecek.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bir seviye videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.